İnanılmaz. Kanka seni kesebilir miyim?
Don't wanna fall asleep.
Ne?
I don't wanna.
Kesebilir miyim? O neydi lan?
148 36 to the 9.
Bir beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bugün ormanda Ekko... Kim lan oradaki arkadaşın? Totem miymiş? Arkadaşın totem miymiş? Yedim mi ben seni, yemedim mi? Ben seni yedim mi, yemedim mi? Keşke Q skillim olsaymış ama sen yine adisin. Çakal ne oldu çakal seni? Ya abi açmam açmam dedim. Bir değişiklik yapayım, W ile başlayayım, canım gitmesin, kalkan alayım falan. Şimdi sen mavi hakkını da kaybettin mi? Ha? Baba adamın maviyi çaldım, kırmızıyı çaldım. Kendini de çalacağım birazdan. Bulayım adamı. Yani nereye girdi kim bilir ya. Aha. Şimdi ne yapacaksın? Şimdi şeyin de yok. Ay senin şimdi flash'ı gelmiş ya. Sabah mı bırakırsın, akşama mı bırakırsın? Baba bu tipe bak, bu da ayrı bir şey. Beni mi keseceksin? Beni mi keseceksin? Gel. Gel babacım gel. Gel oğlum gel, istediğini bas. Hadi oynayalım. Hadi oynayalım. Bizim Sylas gelecek mi? Sylas'ın dünyadan haberi yok.
Olamaz, olamaz.
Hadi oğlum vur lan şu adama. Vur oğlum bu adamı, yemen lazım seni ya. Hadi bak daha ne yapsın? Daha ne yapsın bu çocuk buna? Akilde almasaydın iyiydi be. Balım ben geliyorum ama o adam iki kere seni kesmiş. Artı şu an siteye devreye girdi ve artı 6 level oldu. O adam tutturacak bize. Ama bakalım doğana kadar. Hadi oğlum. Ama benim kimseye ulti almadı Allah'tan. Niye ulti almıyor? Öleceğini bildiği için mi? Tak. Vallahi bir şey diyeyim mi? Alsa keserdi. Ya da ultiye mi vermedi acaba o heyecanla? Bilemedim. Ben şu an çok güçsüzüm diyecektim. 2K para varmış üstünde. Daha base atmadık. Beyler isyanım var, isyanım şu oyuna. Hadi geldim. Hadi oynayalım bak. Şşş. Oyna oyna, takım takım, karşı takım, bizim takım. Düşman hadi. Çok güzel geldim gene. Hadi gene çok güzel stun attım. Bu sefer indirmemiz lazım artık, hadi ya. Artık hadi ya. Öldür lan onu. Hah. Kaçar gibi yapıyorum şimdi bak. Hop. Mana yok. Bu sefer de mana yok. Çıldıracağım vallahi.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടിമേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിരി നല്ലത് പാടി തണ്ടട്.
<laughs> İbneler sizi. Kanka YouTube'a yeni özellik gelmiş. Artık ekranı tıkladığın zaman sol altta like at butonu çıkıyor. O çok üşenmedik durumlara ithafen gerçekleştirilmiş bir durum. Ne dediğimi ben de anlamadım. Oradan ona tıklayabilirsiniz. Abone ol butonu da koymuşlardı belki. Devam edelim video. Dakika. Dakika. Beni deli etme. Aa ben bu çara draktar çıksam nasıl olur lan?
Bak gene gördüler beni. Düşmandan önce gördüler beni ya. Yine mükemmel bir şey. Hadi oğlum öl artık be. Ama sokarım böyle işe. Kaçar gibi yapıyorum. Aha. Allah razı olsun. Sonunda gelebildin Yumi'cim. Bana ulti atacak. Çok güzel. Hop. İnsek mi atacaksın sen bana? Sen bana insek mi atacaksın sen bana? Pişt. Yine mükemmel bir double attım, inanıyorum. Çok mükemmel olmasa da gideri var bence bu sefer. Uf, çok uçtaydı. Çok uçtaydı. Canım. Ne haber? Buradan canlı çıkar mıyım? Niye çıkamayayım ki anasını satayım. Baba ben bu arada bot oynamaya devam ederim çünkü her şeyde ultim geliyor bak. Ultim gene geldi. E ben gene bot oynarım. Baksana abi şu hasara. Normal mi bu hasar be? Bak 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 şimdi kule altı kule altı Mejai'yi de alacağım. Rabadon'u da alacağım. Sonra görün siz, görün benim halimi. <laughs> Abi. Lan. Ay yapma yanarız. <laughs> Ne oldu? E beni ulti aldın, ne oldu? Ölmem ki. Ne oldu? Ha? Ne oldu, beni mi keseceksin? Ha? Devam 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 devam. Oğlum kesiyordu lan adam beni. Vallahi ki. Botun belalısı Ogün Demirci. Is coming. Burada mısınız lan? Burada mısınız lan? Tabii ki buradasınız. Öteki nerede? Nereye kaçmış olabilirsin diyeceğim. Çıktı meydana, dur. Kesin burada bak ha. %90 burada bak ha. Aa, Vex gelmiş bir tanem. Hoş geldin. Az kalsın çaldırıyordum lan sana. Oğlum bu adamın içinden geçiyorum lan. Bu pozisyona gelmişim güzel. Ama sadece toptaki adam kasmış. Öyle bir sıkıntımız var. Bırak artık şu onları bir tane alalım ya. Rakip durdurulamıyor ve o adamın canı full. Şimdi adamla oyna oynayı kestim lan. Bir dakika, ben boşa manamı harcamayacağım moruk farmlara. Adamlara mana harcayacağım. Gelin lan buraya. Gel gel. Kaçam onu. Oha. Oğlum bu ne? Bir şey diyeyim mi? Çok fena tek atmaya başlamışım ben. Bu oyun burada biter. O nereye kaçabileceğini sana önünü kapatacağım şimdi. Üstüne Caitlyn'i keseceğim lan botta. Şşş.
<laughs> Nereye attım lan şeyi? Baba 3 vuruş çok değil bak. Sadece 3 vuruş. Sen ne bak. Beni gördü ya. Hemen base'e basmış orada. Bu Caitlyn benden çok çekti bak, yine çektireceğim onu. İzliyor musun? Bak buradan geldim, görünmedim. Ohohoho. Ne olduğunu kendi bile anlamadı biliyor musun? Bak bu da öldü. Lan beni nasıl kışkırttın sen? Sana intikam. Oğlum anan arvadını toptan yeriyorlar. Bir de adam defol defol. Harbi bir şey diyeyim mi? Olmaz. Allah. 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 İkisinde ben lan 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 lan. İkisinde yum aldı. Şaka mı ya? Gel gel. Aa, aynen öyle vur bana aynen. Tak tak. Allah aşkına. Şuraya atıyorum. Hatta dur. Oo, oraya. Va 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 va. Aa bizde de bir AFK var. Niye? Sen öldün mü? Adam alt F4 çekti çıktı ya lan. İnanılmaz. Kanka seni kesebilir miyim?
Don't wanna fall asleep.
Ne?
I don't wanna.
Kesebilir miyim? O neydi lan? Miyim derken. Oğlum bu ne? Oğlum adamla yarım saat kapıştık topta, daha çok değil. 5 dakika önce lan. <laughs> Niye ölmedi lan? Niye az önceki gibi ölmedi bu çocuk? Abi. Ve 4 alev çıkıyor şu an. Oyun çok farklı yerlere gidiyor, bir dakika. Şimdi moruk az önce sen beni kesmiştin değil mi? Bakayım sana şimdi neler yapabileceğim. Gel lan gel. Gel oğlum gel. Vallahi bir şey yapmayacağım. Oy tamam. Ben bunu rahat kesebiliyorum. Ben bunu anladım. Buna moruk Zhonya çekeceğim şimdi. Ulti attı. Oha. Ulti attığımda Zhonya'da takılırım biraz. QSS almıyorum bilerek. AP vermiyor. <laughs> Aa bir dakika. Caitlyn ne yapıyorsun lan orada? Oha Shen'i kesiyormuş. Vallahi kesti lan adamı. <laughs> Yuumi nereye gittin Yuumi? Aa benimki geldi. Gel o pasiflere ye. Bak o pasif yedin ya. Bekle. Bak şimdi tek yiyeceksin. Hazır mısın? Are you ready? Yemedin ama seni ultide hop bir de böyle yapalım. Hop bir de böyle. Burada ölmeyeyim lan. Gel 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 sen gel buraya. Bir Q. Pasif ye. Ölmedi mi? Bana ölmedi, okey. Oğlum oha 1.5K E mi atar lan insan? Kankam. Aman hocam. Canım hocam. Allah. Allah. Harbi vuruyorum ben bu adama ya. Harbi diyorum ben bu adama vuruyorum. Baba dur dur. Bitmeyecek mi oğlum? O senin şeyin kaç saniye sürüyor? Oo. Aa bunlar hala kaçıyor. Bak bak dönmemişler. Aha. Aha.
<laughs> Oho, surprise brolar. Bir dakika, oraya mal şey gelecek şimdi. Tak tak. Şey gelecek, morda gelecek. Morda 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 sıkıntı bizim için. Ya ben QSS alacağım sanırsam çıkamıyorum abi. Mordan ultisi çok sürüyor. <laughs> What is that? 1020 AP şu an için sadece. Ben kaçı görürüz diyorum 4 ejderle. Bayağı bir kişi görürüz. Hesaplayamadım şu an. Vallahi adama dedim bitirme, adam bitirmiyor lan. Adam ya, adam ya. Sana QSS almadan giren adam değildir lan. <laughs> Kaçıyorum, kaçıyorum. Hala ölmüyor. Tamam, bunu yok ettim. Aa, Yumi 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 Yumi. Yumi bende kal, Yumi bende kal. Koşun beyler. Koşun beyler. Allah'ını seven koşsun. Koş koş koş. Yumi'yi de kurtardım ya, ona seviniyorum. 3-3 penta gelir mi? Bakayım nereye kaçıyor. Şöyle ananı satayım, duvara kafa atmayaydım iyiydi. Lan iyi kaçtın ha. Tak. Hop Faker. Oha be abi, bu ne be. Quadra'mı saymadı ama olsun, yapacak bir şey yok. Ben bu arada Ekko oynamayı çok sevmem. Hatta çok nadir oynarım. Görmemişsiniz kanalda bile. Ama harbi vuruyoruz şu an. Moruk şeyi sattım. Nashor'un dişini. Hiçlik DNA'yı aldım. Çünkü büyü nüfuzuna ihtiyacım var. Hala kasıyor büyü direncini, görüyor musun? 50 oradan 50 oradan kas babacım kas. Ben çekmişim %45 büyü nüfuzu. İstediğini kas. Aha, Caitlyn geliyor. Caitlyn geliyor geliyor geliyor. Caitlyn buradasın. Hop. Ya nasıl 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 nasıl? Nasıl tuttuk ki sen? Arkamda morda var. Arkamda morda var benim oğlum. Başka bir yere gider miyim ben senden başka? Tut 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 tut. <laughs> Heyecanlandı. Heyecanlandı heyecanlandı. Kıyamam sana ben. Oraya morukçu baba bana ulti atmaya çalışıyor. Attı da adam, helal olsun lan. <laughs> Kaçtım ki. Kaçtım ki, adamsın Şen. Şen adamsın Şen. Vurun oğlum. Vurun oğlum. Yok edin oğlum orayı. Sen de öldün. Sen de öldün lan. Oğlum. Ben çıktığım an yok ediyorum bunları hepsini. Önemli olan çıkmam benim. Baba baronu aldım. Oha 1200 AP oldum. Adamlar almasın diye aldım. Şimdi şuradan aralardan bir iki kişi ayaklayabilirsem mükemmel olacak. Morde bot tarafında. Şuradan atlayacağım. Bak şimdi bak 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 bak. Hop atladım, karşımda bir kişi. Vallahi çıktı lan. Hop baba. Önemli olan kill bu saatten sonra.
<laughs> Ayda yorar yorar, bu durum bizi yorar. Bu durum bizi üzer. Ananı arvadını. Nasıl ölmedi lan o? Baba bana zorla QS'e saldırdın ya. Sana hiçbir şey demiyorum orada ya. Vallahi bak. Baba baba adamlar ejdere geliyor. Ejdere koş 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 koş. Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Al onu al onu al onu. Al onu. Aldı be adam be. Gel lan buraya şimdi. QSS'im var beyler. Bak almak istemiyordum. AP'den kısmayayım dedim. Ama bana aldırdın. Sen yandın oğlum şimdi. Gel gel buraya gel. Gel. Güm. Ne oldu öyle? Ne oldu öyle burada? Ha? Bir yok oldunuz sanki burada bir. Baba oraya nasıl gelebilirim? Oha adamdaki cana bak moruk. O nasıl can çekmek be? İnsafsız. Lan Yumi nerede? Yumi ne? Yumi gebermiş bizim Yumi. Yumi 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 Yumi. Öldüremen oğlum beni. Kovalama beni. Kovalama lan beni. Baba benim işim biter burada. Ben dönerim. Hatta baron var. Baronu alalım. Gel lan kız. Ölüm meleği almış birileri. Ölümsüz mü olacaksınız lan siz benim başıma? Ha? Ha? Sen neye geliyorsun? Sen neye geliyorsun? Sen neye geliyorsun? Senin ultini alırsam bas bana ulti bas. At bana ulti. Hadi bana ulti attın, ne oldu? Tamam. Tamam, hiç sıkıntı yok. Aburaya da açtık. Aburaya da açtık. Aburaya da açtık. Vur oğlum. Yok oldunuz. Arkada kim var? Gel gel gel. Sen ölümün meleği mi al? Ölümsüz mü geçeceğim benim başıma? <laughs> Ha, yeni icatlar çıkarma. Tak. Dedim duvarın arkasına atlar. Oradan vururum da atlamadı. Ve karşıdan FF geldi. Evet kanka, elim mouse'a gitti ya şu an. Telefondakiler de ekrana tıklayıp sol alttan like atabiliyor. Mouse olanlar da aşağıdan abone olursa kırmızıya basarlarsa çok sevinirim. Sağdan dünkü videomuza gidebilirsiniz. Zili açıp her attığım videodan haberdar olabilirsin. Öpüyorum. Yarın görüşürüz. Bay bay.